Genetik tarama özellikle ikiden fazla başarısız tüp bebek uygulaması yapmış olan kadınlar ya da ikiden fazla düşük yapmış olan kadınlara ya da geçmişte kromozom anomalisi olan bebek doğurmuş kadınlara uygulanabilir. Bunun dışında özellikle 37 yaşını geçmiş olan kadınlarda genetik anomalili bebek doğurma riski yükseldiğinden dolayı bu kadınlara uygulanması önerilmektedir. Burada genetik tarama esnasında biraz evvel sözünü etmiş olduğumuz yeni nesil genetik teknolojiler, yani CGH, NGS gibi yeni nesil genetik teknolojiler kullanılır. Ve bu yeni nesil genetik teknolojiler genellikle 5. gün embriyolarına, yani blastokist dediğimiz 5. gün embriyolarına kullanılarak bu embriyolardan alınacak hücreler genetik incelemeye gönderilir. Nihayetinde eğer sağlıklı embriyolar bulunur ise bu sağlıklı embriyoların kadına transfer edilmesiyle ciddi gebelik oranlarının tespit edildiği bilinmektedir. Bugün 5. gün embriyosuna yapılan yeni nesil genetik teknolojiyle inceleme sonucunda eğer bir embriyo normal bulunursa bu embriyo yaklaşık %50 ile 65 civarında gebelik verebilmekte. Eğer en az 2 tane bu şekilde sağlıklı embriyo bulunursa %70-75 civarında sağlıklı embriyo elde edilebilmektedir. Bunlar da gerçekten bu genetik teknolojiyle yapılan embriyo taramalarının önemini arttırmaktadır. Günümüzde giderek artık her embriyonun genetik olarak normal olup olmadığının bilinmesi yoluna gidilmektedir ki bu da tüp bebek uygulamalarında başarıyı ciddi şekilde yükselecektir.